Açısından kulağınız çınlıyorsa hemen uzmanımızı çağıralım. Doktor Murat Esenler geliyor. Hoş geldiniz, günaydın.
Günaydın.
Kulak çınlaması neden olur?
Kulak çınlaması 24 saat boyunca insanların kulaklarının çınlamasına tinnitus denir.
Şöyle dönelim efendim, buyurun. Ha.
Düşünün, 24 saat boyunca kulaklarınızda sürekli bir çınlama var. Kimi zaman bir çın sesi, kimi zaman bir uğultu, kimi zaman akan bir su sesi gibi ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Ve Türkiye'de yaklaşık olarak 5 milyon kişidedir bu şu anda bu rahatsızlık. Ve insanlar gece yatarken günlük hayatlarında çok zorluk çekerler. Düşünün, müzik dinlerken, insanlarla konuşurken sürekli kulağınızda bir uğultu, bir çınlamayla yaşıyorsunuz. Bu da kişinin psikolojisini oldukça bozar. Nedenlerine gelecek olursak, nedenleri yüksek volümlü müzik dinlemek, aşırı tuz kullanımı, akustik travma yani kafanızı bir yere çarpmak en büyük nedenlerinden bir tanesi.
Hı hı. Ha. Oh.
Kan dolaşımındaki bozukluk. Kan dolaşımındaki bozukluk şudur. Kıl hücreleri yeteri kadar beslenmediği için kulaklarımızdaki koklea bölümündeki kılcal damarlar, kıl hücreleri yeteri kadar beslenmez. Beslenmedikleri için de ölürler.
Nasıl besleyeceğiz hocam onları?
Tuzu keserek. <laughs>
He. Tuz serpermişim ben beslenin diye. Peki hocam <laughs> tedavisinden de bahsedelim biraz.
Tedavisinden şu şekilde bahsedelim. Bundan bir yıl öncesine kadar herhangi bir hekime gittiğinizde benim kulaklarım çınlıyor dediğinizde size şunu söyleyeceklerdi. Bunun çözümü yok, bununla beraber yaşayın.
Ha.
Bir yıl öncesine kadar söylenen işlem buydu. Son bir yıl önce İngiltere'de, Almanya'da, İsviçre'de yapılan araştırmalarda kuantum lazer dediğimiz soft lazerle artık çınlama tedavisi belli bir başarıya kavuştu. Bu da şu anda her 100 hastadan 70'inde bu tedavi sonunda iyileşebiliyorlar. Biz de bu sistemi komple Türkiye'ye alıp getirdik. Türkiye'de şu anda İstanbul, Ankara, İzmir'de bunu uygulayabiliyoruz. Ve insanlar 12 seanslık bu lazere girdikten sonra kulak çınlamasından kurtulabiliyorlar.
Süper.
Tabii bununla beraber yapmaları gereken bir de diyet programı var.
Hmm.
Diyette en çok dikkat edecekleri şey de tuzu hayatlarından kesinlikle çıkartacaklar. Ballı tatlıları, özellikle hani bildiğimiz kadayıflar, baklavalar, Reçeller, bunları hayatımızdan çıkartacağız. Ritmi bozmayacak şekilde ufak tefek yürüyüşler yapacağız. Bu şekilde bu rahatsızlıktan artık kurtulabilme imkanımız var.
Çocuklarda da oluyor mu tedavi?
Şu anda 15 yaşından 80 yaşına kadar herkesle yapılabiliyor bu kuantum lazer.
Süper. O zaman 15 yaşından 80 yaşına kadar izleyicilerimiz telefon numaramızı arayabilirler. Murat Esenler'e, Doktor Murat Esenler'e ulaşabilirler. Kulak çınlamasına son diyor Murat Esenler. Buyurun efendim, sizi şöyle almak istiyorum Murat Bey.
Teşekkür ediyorum.
Evet, bir alkış istiyoruz doktorumuza.